Sevgili izleyenler, Turistik Tuz Ekspresi Ankara-Çankırı arasında ilk seferini yaptı. Misafirler kentin doğasını, tarihini ve lezzetlerini yakından tanıma imkanı buldu.
Turistik Tuz Ekspresi ilk seferini yaptı. Yolcular Çankırı'ya hayran kaldı.
Güzel bir karşılama vardı. Tren çok keyifliydi. Güzel bir program yapılmış her anlamda.
Tenezzüh treni seferleri 90 yıl aradan sonra Turistik Tuz Ekspresi olarak yeniden başladı. Ankara'dan kalkan trende 250 yolcu vardı. Çankırı Garı'na gelindiğinde güzel bir karşılama bekliyordu.
Şu anki planlamamızda özellikle biz 4 tane tren planladık. Bunlar birer hafta arayla cumartesi günleri olacak. Ve şu an itibariyle bu trenimiz tamamen doldu. İkinci trenimizde %80 doluluğa şu an ulaştık. Ve diğer trenlerimizde de full doluluk oranına ulaşacağımıza inanıyoruz.
Kenti ziyarete gelenler dünyanın en büyük tuz mağarasını gezdi. 80 milyon yıllık fosillere ev sahipliği yapan müzeyi ziyaret etti. Tarihi cami, medrese ve çarşılar da görüldü.
Ankara'dan Çankırı'ya 90 yıl sonra aynı trenle yolculuk yaparak Çankırı'yı keşfetmek için bugün buraya geldik.
Ve ambiyans çok güzel, tanıtım güzel, bilgiler oldukça faydalı. Hem sağlık turizmi hem de kültür turizmi açısından oldukça verimli buldum.